Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte graf teorisine giriş yapacağız matematikteki. Graf teorisi. Ee, Türkçe'ye böyle çevrilmiş. Ya aslında şöyle İngilizcesini yazalım. İngilizcesi yine graf. Şu şekilde yazılıyor. Yani grafiğin başı. Graf şeklinde yazılıyor. Ee, nedir bu? Grafikten farkı nedir? Graf arkadaşlar bir e, nasıl diyeyim, bir şema. Aslında aynen şema diye düşünebiliriz. Ee, hani nasıl diyeyim, dedektiflik, dedektiflik filmlerinde olur. Ee, işte katil, şüpheliler. Mesela böyle şüphelilerin fotoğraflarını asarlar. Sonra böyle kırmızı iplerle onları böyle bağlarlar. Birbirlerine bağlarlar. İşte bu bir graftır. Bunun adı graftır. Ya da işte mesela e, binalar var. Böyle binalar, caddeler, sokaklar olsun. Siz e, haritaları açtınız, e, G P S açtınız ve size şu şekilde mesela gidin, sağa dönün, sola dönün diye bir yol çizdi. Bu da bir graftır. Ya graf dediğimiz şey aslında basitçe bir şemadır. Yani noktalardan ve çizgilerden oluşan bir şema diye düşünebiliriz. Dediğim gibi iki şeyden oluşuyor. Ee, ondan önce şunu söyleyeyim. Bu burada arkadaşlar hani kısa kısa videolar yapacağım. Böyle iki üç dakikalık çok sayıda video yapacağım. Böyle hap videolar olacak. Direkt böyle hani konu konu işte bir kavram bir video, bir kavram bir video şeklinde ilerleyeceğim. Bu birazcık daha uzun bir video olacak. İlk video olduğu için şöyle bir giriş yapacağız. Onun dışında videolar kısa kısa, yani tek bir konu halinde olacak. Ee, ne dedik şimdi? Graf dediğimiz şey şöyle iki şeyden oluşuyor. Graf aslında hat ve düğüm diye geçiyor bunlar. Hat ve düğüm. Bunlar e, düğüm dediğimiz şey noktalar, hat dediğimiz şey de çizgiler, hatlar, aradaki hatlar. Yani direkt mantık yürüterek e, bulabilirsiniz. Bu düğümler arkadaşlar V ile gösteriliyor. Gö- V ile temsil ediliyor. Neden? Çünkü İngilizcesi vertex olması lazım. Tam e, şu anda hatırlamıyorum ama aynen vertex olması lazım. Hat dediğimiz şey de E ile gösteriliyor. O niye? Edge. Yani normalde hani kenar diye biliyorsunuzdur edge'i ama hani hat diye geçiyor. Tam kenar olarak e, çeviremeyiz burada. Hat diye çevireceğiz. Kenar demeyeceğiz. Tamam mı? Böyle bu şekilde iki şeyden oluşuyor. Bir graf dediğimiz şeyde hani mantıken bir graf e, düğümlere ve hatlara bağlı oluyor. Bu şekilde tanımlanıyor. E, peki hat yani Mesela şimdi buna örnek yapalım bir tane. Şöyle noktalarımız olsun. Rastgele noktalar alalım. Şu şekilde. Ee, bir, iki, üç, dört ve beş diye bu noktaları isimlendirelim. birden üçe bir hat olsun. beşten dörde bir hat olsun. Ee, sonra böyle birden dörde şöyle bir hat olsun. Bir de mesela şöyle bir şey de olabilir. ikiye şöyle bir hat olsun bak. ikiden çıksın, geçsin, dolaşsın, tekrar ikiye gelsin. Şimdi bunun genel adı bir graftır. Bu bir graf, şema diye düşünebilirsiniz. Ee, peki mesela burada iki şeyi söylemiştik. Düğüm ve hat olmak üzere. Biz V'ye bakalım mesela. V yani düğüm, düğümlerin olduğu küme. Bu düğümlerin olduğu kümede ne elemanları var? bir. Çünkü düğümleri sayıyorum yani. beş tane düğümüm var. Birinin adı bir, birinin adı iki, üç, dört ve beş. Böyle olmak zorunda değil. A, B, C de olabilir. Başka şey alfa, omega da olabilir. Ee, şu an bu şekilde. Peki e, kenarları nasıl yazacağım? Kenarları diyorum bak, benim de kafam gitti. E, hatları. Hatları nasıl yazacağım? O da E idi. Şimdi hatları ikililer halinde yazacağım. Burası önemli. Hatları ikililer halinde böyle yani kartezyen sistem X, Y'leri yazıyorduk ya böyle sıralı ikili. Aynı şekilde böyle parantez içine sıralı ikilileri yazacağım. Nasıl yani? birden üçe bir hat var. birden üçe. Bu birinci eleman. Başka birden beşe de bir hat var bakın. birden beşe de gidiyor. Başka iki, ikiden tekrar ikiye gidiyor. O zaman iki virgül iki yazacağım. ikiden çıkıp tekrar ikiye geldiği için. Başka son olarak da dörtten beşe var. Bu kadar. Tekrar beşten dörde, beşten bir, dörtten bire, beşten birden beşe yok bu arada. Şu yanlış olmuş. Şurası birden dörde olacak. dörde bir hat var. Ha şey diye bir şey yok. Tekrar yazayım üç, bir, dört, bir ters çevirip yazayım diye bir şey yok. Her bir hattı sadece bir kere yazıyorsunuz. Olay bu. Yani aslında şu ya bir ve üç dediğimiz şey eşittir üç ve bir. Yer değiştirme özelliğine bunlar sahip. Ve burada da bu videomuzun sonuna geldik. Ee, graf teorisini, hatları, düğümleri gördük ve bir graf örneği üzerinden e, düğümler ve hatlar kümesini inceledik. Dediğim gibi ilerleyen videolarda kısa kısa videolar olacak ve iki dakikalık, üç dakikalık videolarla tek tek bütün kavramları sizlere öğreteceğim. Bu şekilde yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.